Onlar ayrılmak zorunda kaldı.
Ha, anladım. Teşekkürler. Hamdi Çetili misafir.
Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Skal ruhu ve ilkelerine daima sadık kalacağıma,
Skal ruhu ve ilkelerine daima sadık kalacağıma,
Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde
Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde
ve hiçbir karşılık beklemeden
ve hiçbir karşılık beklemeden
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
belirli bir özrüm olmadıkça
belirli bir özrüm olmadıkça
kulüp yöneticilerince hazırlanacak bütün toplantılara katılacağıma,
hazırlanacak bütün toplantılara katılacağıma,
bütün toplantılara katılacağıma,
bütün
Bütün toplantılara katılacağıma,
bütün toplantılara katılacağıma
bütün toplantılara katılacağıma
bir Skal üyesi olarak söz veriyorum.
Bir Skal üyesi olarak söz veriyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Skal ruhu ve ilkelerine daima sadık kalacağıma,
Skal ruhu ve ilkelerine daima sadık kalacağıma,
Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde
Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde
ve hiçbir karşılık beklemeden
ve hiçbir karşılık beklemeden
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
belirli bir özrüm olmadıkça
belirli bir özrüm olmadıkça
kulüp yöneticilerince.